Bir de şimdi şöyle bir şey var bir sonraki ayet. Ve enne kâne ricalun minel insi ye'uzune bi ricalin minel cinni fezâduhum rahaka. Cinlerden, insanlardan bir kısmı cinlerden bir kısmına sığındı da o cinler onların azgınlığını arttırdı. Welcome to büyücüler, cinciler, falcılar. Geldik mi işte benim hüddamım var, benim şuyum var. Ulan o hüddamını da...
Şamancılar.
Heh, şamancıları geç. Onlar Müslümanım demiyor. Bunlar Müslümanım, ben cinim var, ben sendeki cinleri temizlerim ama şuraya bir yolluk yap diyor. Yani bak cincilere geldik mi şimdi? Bak Allah Zülcelal Hazretleri'nin cin kardeşler ne diyor? İnsanlarda bir kısmı diyor. Arapçadan gidelim. Ve enne kâne ricâlun minel insi, insanlardan bir kısmı oldu ki yevzine bir ricâle minel cinni. Cinlerden bir kısmına sığındı da fezadühüm raga. Adam o da onların azgınlığını arttırdı. Adam ne diyor? Benim cinim var, benim hüddamım var, benim cartım var, benim curtum var. Seni de hüddamını da üst üste yatırırım diyeceğim ama demeyeyim. <laughs> Yani kerterler, açıkça söyleyeyim yani yalancıyı kertmiyorlar ama bir yere kadar kertmiyorlar.
Burada değil.
Oturup yani Ademoğlunun işi Allah'ladır. Bu adam benim şeytanım var. Siz bu işi bilmiyorsanız benim cinim var. Daha doğrusu Müslüman cin. Bir de hiç yalan söylemiyormuş onlar.
Ha öyle sahi.
Lan Ademoğlu, bak Ademoğlu karşında oturan adam yalan söylüyor mu söylemiyor mu bilemiyorken görmediğin bir varlığa yalan söylemez bu diye iman ediyorsun. Böyle Allah'a iman etse zaten evli olur pezevenk. Bak görmediğin bir varlık yalan söylemez olur.
İtikatta kusur yok şu an.
Hiçbir delil yok. Nasıl yalan söylemez? O görmediğin bir şeyin şeytan olmadığını nereden biliyorsun? Ben zaten görüyorum onu diyor. Zaten musallatlı pezevenk. Görüyor olsam ben de görüyorum. Hani mesela şöyle bak, cinci concular o kısmı ayrı anlatacağız nasıl kertiyorlar sizi. Güzel de para kaldırırlar bu arada. Biz de bu kadar şeytan öldürdük. Şöyle söyleyeyim, cebe bir kuruş girdi mi?
Çıkıyor. Sürekli çıkıyor.
Peki bizden ne kadar çıktı? Hiç bak bir kuruş TL, dolar hangi para bazında olursa bize giren bir TL oldu mu Apo? Kuruş, sent, hani herhangi bir şey tozu kenar.
Biri bir onu sen tatsın ya.
Peki bizden ne kadar çıktı? Milyar milyar. Bu nasıl oluyor? Eski parayla milyar milyar. Yani düşün ya, o kadar değil. Hani bizden çok çıktı ama biz Havas ilmi öğreniyorduk tabi o zamanlar. Allah Zülcelal Hazretleri filmin ortasındayken Havas ilmi vermişti. Hatta çocuklar abi film çekelim falan diyordu. Oğlum dedim ilim geldi durun, her şey durur. Film geldi mi akan sular durur diyorlar ya bu. Yok durmaz, terse bile gönderirim o suyu. O ilmi almam lazım benim. Çünkü o ilim gelir. Almazsan bir kere kaçırırsan gitti o. Bir daha kim bilir nerede bulacaksın. Allah Zülcelal Hazretleri ilim verdiği anda koşa koşa gideceksin ona. Yani ben bu videoyu sonra izlerim kafasında olanlar da var. Hani böyle böyle o işler yok. Gitti mi gider. Her zaman böyledir.
Her an her şey olabilir.
Hı hı.